Efendim merhabalar.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Bu pazar günü sandığın başına gitse kime oy vereceğiz?
Biz AK Parti'ye verir.
Neden AK Parti?
AK Parti babadır. Her küçüklere bakar, fakirlere bakar, her yerde de bakar. Fakat iyiliki var. Kötülüğü bana göstersin.
Tamam.
Kötülük yoktur. Allah çok şükür.
Ekonomi gidişat nasıl?
Erbakan'ın nedir? Onu bilmiyorum. Fakat hayat onun önemli değil.
Hayat pahalı mı ucuz mu?
600 milletvekili var. Belediye milletin için kimse kalbi kırmıyorlar. Bir ray için, bir oy için. Bu Erbakan şey bizim milletvekili şey Tayyip Erdoğan baba.
Abi ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musun?
Her geçer. İyi geçer.
Geçiniyor.
Evet. Adam araba lazım olursa sıraya girer 20 gün sonra sıraya gelir 2 milyar araba alır.
Türkiye'nin en büyük sorunu nedir?
En büyük sorun. Allah çok şey sorun yoktur. En büyük sorun. Tayyip Erdoğan eğer bırakırsa iyi olur.
Pahalılık, pahalı. En büyük sorun pahalılık.
Abi bu pazar seçim
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.